Merhaba, bugün İspanya'da Aragon pistinde yapılan sprint yarışı mücadelesiyle karşınızdayım. Ne oldu ne bitti, bunlar hakkında konuşacağız. Toprak'la ilgili de resmi açıklama geldi Yamaha'dan. Ee, inşallah çok güzel e, şeyler yaşatacak Toprak bizlere. Hemen isterseniz e, çok da lafı uzatmadan, zaten kısa bir video olacak. Sprint yarışına geçelim. İlk başta buraya sprint yarışını e, start grid listesini buraya ekliyorum. Ve e, şöyle e, söyleyeyim. Marc Marquez sıralama turları videosunu atmıştım. Eğer onu izlemediyseniz onu da kanalımdan bulup izleyebilirsiniz. Muazzam bir e, start aldı ve hani nasıl diyeyim, muazzam bir start aldı. Muazzam bir start alma pardon muazzam bir pole derecesi elde etti. Çok yani uçuyordu. Geçen yılki derecesi neredeyse bir saniye ekleyerek pole pozisyonu almıştı ve yanına hiç kimseyi yaklaştırmadı. Bunu söyleyebilirim. Marc Marquez başladı. Yarış başladı. Lastik tercihlerini de söyleyeyim. Hemen hemen birkaç kişi dışında e, birkaç kişi dışında hemen hemen herkes önde e, orta medium, arkada yumuşak S slick lastik kullandı. O birkaç ismi de hatırlayamamamın nedeni biliyorsunuz yarış günü e, yarış olduğu hafta bayram haftasıydı ve ben de e, izlerken zorluklar yaşadım. Onun için e, kusura bakmayın. Bunu ilk başta söyleyeyim. Marc Marquez başladı. E, Marc Marquez ile Alex Marquez tabii ki yine önde e, gittiler. Arkadaki mücadeleler hani çok önemliydi. Derken e, Joan Mir e, kazalar vardı. Bir tanesi Augusto Fernandez. Wild Card'la buradaydı. Bunu e, söyleyeyim. Augusto Fernandez e, fabrika Yamaha'sıyla bu düştü. Bir de Joan Mir düştü. E, iki Honda, e, üç Honda buradaydı. Luca Marini yoktu. O da Suzuka sekiz saat yarışında e, testteyken, hazırlanırken ciddi bir e, sakatlık yaşadı. Ai Ogura da e, Silverstone'u e, Birleşik Krallık'ta kaval kemiğini kırdığı için o da yok. E, böyle devam ettik ama Joan Mir düştü ama kendisinin suçu yoktu. Bunu söyleyebilirim. Augusto Fernandez de e, kaza yapıp düştü kendisi. Ha, e, sprint yarışı böyleydi. Daha sonra çok güzel bir e, şey Fabio Di Giannantonio Fermin Aldeguer mücadelesi izledik. Dirsekler birbirleri dirsek dirseğe mücadele ettiler. Hatta e, şöyle hangi turda hatırlamıyorum. Böyle tu, e, start finish düz son virajlar çıkarken Fabio e, kim Fabio Di Di miydi? Fra- e, Franco Morbidelli miydi? Hatırlamıyorum ama V R kırk altılardan bir tanesiyle Fermin Aldeguer mücadele ediyordu. Ee, yanılmıyorsam Fabio Fabio olması lazım ya. Fabio diye hatırlıyorum ben. Bu arada izlediyseniz bilenler varsa e, yoruma eklesinler. E, Fabio Fermin Aldeguer'e bir diz atarak geçmiş start finish düzlüğünde böyle dirsek dirseğe mücadele ettiler ve zaten o kısma geldiğimizde de artık kameralar arka tarafa dönmüştü. Neden? E, çünkü Marc Marquez uçup gitti. Bazı pistlerde bazı insanları yenemezsiniz arkadaşlar. E, böyle şeyler var.
Aragon nerede? Aragon G P İspanya'da. Marc Marquez İspanya'da. Altında en iyi motosiklet var ve yenmeniz çok zor yani. İspanya'da orada Marc Marquez'i yenmeniz çok zor. Alex Marquez de arkasının ikinci gitti. Böyle devam ettiler. Arka tarafa çevrildi. Arka tarafta da gayet e, güzel şeyler vardı. Marco Bezzecchi çok gerilerde kalmasına rağmen onuncu sırada e, bitirdi. E, çünkü şöyle e, söyleyeyim, onuncu sırada bitirdi diye hatırlıyorum. Çünkü Marco Bezzecchi sıralama turlarında bir sıkıntı yaşamıştı ve sadece Somkiat Chantra'nın önünde bitirdi. yirminci oldu. Luca Salvador'un bile gerisinde kalmıştı. Ama yine gerilerden tırmanarak geldi. Ee, ve böyle bir şey elde etti. Arkadaki mücadeleler böyle yedinci, sekizinci, dokuzuncu mücadeleleri iyiydi. K T M'lerin de bir yükselişi var, bunu söyleyeyim. Ee, Honda'lar ortalıkta yoktu e, bu hafta. E, Aprilia'lar da yoktu. Yani çünkü geriden geldiler ve diğeri de Raul Fernandez süren e, Trackhouse Racing'de Aprilia. Honda'larda da Joan Mir kaza yaptı. Luca Marini yok. Bir tek Johann Zarco kaldı. O da orta sıralardaydı. Yani yarışlar böyleydi. E, kazananlar İspanyollar oldu. İspanyolların evinde İspanyollar oldu. İki tane B K e, sekiz e, Gresini Racing Alex Marquez'le Fermin Aldeguer, diğeri de Ducati Lenovo Team e, Marc Marquez'de. Fa, e, Fa, Francesco Bagnaia da dördüncü bitirdi. Yani onun için kötü giden bir hafta sonu hiç de fena değildi. Ama Francesco Bagnaia deyince hep böyle podyum aklımıza geliyor. Olmadı. Ben de e, sonuçları, e, sprint yarışlarının sonuçlarını buraya koyarım. Dediğim gibi İspanya'da Aragon'da sprint yarışını İspanyollar kazandı. İlk üçte onlar da. Yarın ana yarışla karşınızda olacağım. Ana yarış daha izleyebildiğim bir yarış. Deniz Öncü'nün e, yarışıyla beraber onlar da daha e, görsel ve daha uzun bir video olacak. Bunu söyleyebilirim. Ve diğer gün de Deniz Öncü ile ilgili e, videolar gelecek. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Sporla kalın.